Selamun Aleyküm değerli powerlifting cemaati. Bugün Ramazan'ın on ikinci günü. Allah oruçlarınızı kabul eylesin. Allah mükafatlandırsın her birinizi güzel kardeşlerim. Bugün, dün ne, ne demiştik? Bugün e, deadlift'le başladık. Deadlift squat yapabiliriz demiştik. Deadlift'i yaptık. Deadlift fena çıkmadı. Gördüğünüz gibi ilk set iki yüz on sekiz tane çıktı. Eee Sonra iki yüz yirmi iki yüz otuza geçtik. Beşer tekrar attık. iki yüz ona düştük bir daha. Ardından enerjim bayağı bir tükenmişti. Ama yine de dedim squat'ı atayım, çıkarayım aradan. Ee, fazla ağır değil. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz beşer tekrar. Ee, e, tabii şimdi enerji olarak yani antrenman gene devam edebilirim şöyle pump antrenmanı. Ama yarın belki yarın bir daha bir bench press antrenmanı atabiliriz arkadaşlar. Yani Ramazan boyunca bence çok iyi gidiyor hamdolsun. Baya bir toparladık. Ee, hepinize başarılar diliyorum güzel kardeşlerim. Yine böyle sözlü videolar yapalım mı? Ya istediğiniz belirli konular varsa işlemek istediğiniz e, o konular hakkında da açıklamalarda bulunabilirim. Videoların altında sorularınızı sorun güzel kardeşlerim. Ee, Türkiye'de tabii bu Ramazan ayı boyunca salonlar kapalı ama bizim WhatsApp grubumuz aktif. Gelebilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Büyük bir meblağ değil. Öğrenciler için ayda otuz T L. Çalışanlar için, iş sahipleri için elli T L. Ee, blok şeklinde antrenman yaptırıyoruz. Yani birinci blok teknik ve form. Her gelen kardeşimizin videolarına bakıyoruz ilk başta. Formu nasıl, tekniği nasıl, düzenlemeleri yapıyoruz, tavsiyeleri veriyoruz. yedi yirmi dört ulaşılabilen bir grup. Böyle bazıları gibi ha ararım ayda işte yüz elli T L, üç yüz T L bilmem ne. Ondan sonra da kafama göre de muamele yaparım. Öyle bir şey de yok. Zaten biz bunu Allah rızası için yapıyoruz. Bu para bizim cebimize de girmiyor. Bu parayla garibanlara, zor durumda olanlara, yetimlere, dullara yardımda bulunuyoruz güzel kardeşim. Senin de faydan olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda yarın inşallah bakalım. Yarın e, iyi hissediyorum kendimi hamdolsun yani. Yarın bir bench press yine orta şeker bir şeyler yapabiliriz. Yani damarım tutarsa bir P R denemesi de ama iki gün üst üste antrenman Biraz zor. Bakacağız duruma göre. Ramazan ayındayız. Freestyle. Allah'a emanet olun. Yine de bak şunu da söyleyeyim. Salonlar kapalı diye boş durmayın. Şınav çekin. Bodyweight squatlar yapın. Pull up'lar yapın. Yani barfix diyorsunuz değil mi? Bunları yapın. Mutlaka bir şeyler yapın. Dumbbell yapın. Gidin demirciye bir şeyler oradan kestirin. Bir tane bar yaptırın. Bir şeyler yapın yani mutlaka. Oldu. Esselamun Aleyküm.
Evet, selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kıymetli powerlifting cemaati. Bugünkü idmanımız, dün ne demiştik? Bugün squat ve ee, deadlift atabiliriz diye. Aynen de öyle oldu. Deadlift'le başlayayım dedim. Biraz iyi hissettim kendimi bugün. Deadlift gördüğünüz gibi iki yüz seksen, iki yüz seksen demişim. iki yüz on kilo sekiz tekrar. Harfleri karıştırdım. sekiz tekrar çıktı temiz. Zorlasam bir iki daha çıkar ama sakatlığa gerek yok yani, değil mi? Zorlamaya da gerek yok. Fazla da zorlamayacaksınız arkadaşlar. Yani bu akması lazım. Ya akıcı bir şekilde antrenmanlarınız olması lazım. Ee, Ramazan'ın on ikinci günü hiç ummadığım şekilde güzel sonuçlar alıyorum. Demek ki Ramazan ayı çok kıymetli, çok değerli, gücümüze güç katıyor arkadaşlar. Ya bu öldüm bittim falan filan bu muhabbetler boş yani. Mutlaka boş. Ee, aç karnına antrenman daha güzel oluyor. Şimdi aç deyince de zaten akşam yiyorsun, zaten doyuruyorsun karnını. Bir de sahurda kalkıyorsun, doyuruyorsun karnını. Bu yani komple kafi. Komple kafi. Ee, bilhas bilhassa da zaten e, deadliftlerde bunun daha faydası oluyor. Yani aç karnına antrenman yaptın mı deadliftler daha bir muazzam. Daha bir canavar. Ya aç karnına daha iyi, daha zaten geceden sabaha doğru kalkmışsın, yemeğini yemişsin, doyurmuşsun karnını. Ee, tam vücutta gereken her şeyi emiyor, alıyor yani. Fazla da vermiyorsun vücuda.
Evet, bench press'imiz iyi gidiyor. Bench press'i biliyorsunuz feet up yapıyoruz. Ee, iyi gidiyor. Bench press'te feet up olarak P R'lar aldık. İnşallah daha iyi e, rakamları göreceğiz feet up olarak. E, deadlift'te de iyi gidiyoruz hamdolsun. Bu tempo güzel arkadaşlar. Yani şimdi yine size ben hatırlatayım. Türkiye'de Ramazan ayında salonlar kapalı. Ama ve lakin bizim WhatsApp grubumuz var. Ve bu devam ediyor biliyorsunuz. Burada ücretler öyle büyük aşırı bir ücretlendirme de yok. Yani yüz, iki yüz, üç yüz T L'ler değil. otuz T L öğrenciler için aylık, elli T L'de çalışanlar için. Ee, bu para bizim cebimize de girmiyor güzel kardeşlerim. Bu paradan biz e, yetimlere, fakirlere, garibanlara, dullara, yolda kalmışlara, dışarıda kalmışlara, yani ihtiyaç sahiplerine yardım ediyoruz Allah'ın izniyle. Sizin de bir katkınız olsun. Hem burada mesela yeni gelen kardeşlerimize, yani hiç yapmamış, powerlifting yapmamış olabilir, yeni başlamış olabilir, gelişmiş bir powerlifterci de olabilir, yarışmacı da olabilir. Programlarımızın hepsi buna göre ayarlı zaten. yedi yirmi dört ulaşabiliyorsunuz. Kimileri gibi böyle ayda yüz elli üç yüz T L alıp da ondan sonra kafasına göre muamele de yaptığımız filan da yok yani. Ha verdim sana programı, al uğraş yap, işte haftada bir video atarsın bakarım falan filan, böyle yüksekten de gitmiyoruz. Yani bunu yapanlar da var, duyuyoruz, kulağımıza da geliyor bunlar. Ama e, yani bu dürüst değil arkadaşlar, dürüst değil yani. Bu çare de değil. E, her zaman samimiyetten yanayım. Samimi olmak lazım. Bu sporda Türkiye'de bayağı bir gelişmeler oldu. Sağlam sporcular çıktı. Dünya çapında sporcular da çıktı hamdolsun. Bizim de gayemiz burada gençlere e, imkan sunmak. Yani nasıl imkan? Ben bu grubu bedava da yapmıştım ama hani ya bizim orada Karadeniz'de bir söz vardır. Aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan sofraya tekme vurdu diye. Anlıyor musun? Böyle oldu yani. E, grupta haddini bilmeyenler oldu, ileri geri konuşanlar oldu. Saygı, edep çok önemli arkadaşlar. Yani edebini koruması lazım. Kişi her zaman edebini koruması lazım. Ben diyorsam ki eğer bu benim hocam, ben buna güvendim, ben buna kendimi teslim ediyorum. O zaman o hocanın dediklerine uymak lazım ve açık seçik konuşmak lazım. Değil mi? Bir yerde bir işaret e, görüyorsan ona uyman gerekiyor. Grubumuza katılan sporcuların hepsi müthiş ilerlemeler kaydettiler. Maşallah hepsini buradan tekrar tebrik ediyorum. Güzel kardeşlerim, fazla da uzattık yani. beş dakika oldu.
Yeni gelenleri her zaman form ve teknik blok idmanlarıyla dört ile altı hafta arası duruma göre on iki tekrarlarla, ondan sonra hipertrofi blok idmanları, ondan sonra güç idmanları, ondan sonra peaking. Temiz yani tam böyle sporcu aşama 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 ta peak'e kadar, zirveye kadar götürüyoruz sporcuyu. Ve sporcu zaten kendisi de orada e, ne yaptığını, nasıl bir gelişim sağladığının farkına varacak. Ama şunu yapmıyorum yani, kesinlikle yapmıyorum, onu size söyleyeyim. E, ne yapmıyorum? E, sporcu çünkü yeri geliyor genç istiyor, ben bir iki yüzü deneyeyim, iki yüz otuz deneyeyim, iki yüz elli deneyeyim falan, deadlift'te bilmem nelerde, squat'ta şunu deneyeyim, bench press'te bunu. Ya kardeşim, formun, tekniğin uygun değilse bunlara girmeye gerek yok. Bunların hepsinin tecrübelerini yaptık. Zaten o zaman hocayı dinleyeceksiniz. Hoca gördü mü ki formun, tekniğin düzeldi. Bu işi kavradın. Sindirdin yani tam anladın, çözdün bu işi. İstikameti buldun. O zaman o istikamette az daha yol alırsın. Peaklerini yaparsın, zirvelerini yaparsın ve çok sağlıklı olur. Yani çeşit çeşit programlar da var arkadaşlar. Buyurun gelin. Benden söylemesi. Eksik kalmasın. Gençlerimiz sağda solda çarçur olmasın. İnşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.